Ve sürgün aşısı yapacağız. Malzemelerimiz aşı macunu, aşı bandı, falçata veya aşı bıçağı, bant, streç tape aynı zamanda lazım olabilir. Bir de aldığımız sürgünleri içine koyacağımız su kabı. Aldığımız sürgün ile aşı yapacağımız dalın kalınlıkları aynı olacak. Açacağımız yarık şurada olacak. Şu tarafta olmayacak. Önce aşı bandı, sonra da elektrik bandıyla sardım. Sonra da üzerini streç bantla sardım ve üzerini bezle bağladım. Tepesine de soğuk almaması için aşı macunu sürdüm. Alt dallarını temizledim. Ya tüm gücünü vermesi için alttaki sürgünleri alıyoruz. Bu aşının tuttuğunu anlamak için şu dalın kopmuş ve şuradaki küçük sürgünün büyümüş olması lazım. Yaptığımız göz aşısı tuttu arkadaşlar. Ama aşı yerini ilaveten sardım. 1, 2, 3, 4 karış uzamış.